Ben hep sorunları gördükçe o sorunları ele alıyorum. Bugün okulları bir ele alalım. Okullarda yaşanılan ses sıkıntıları ve ses sorunlarını bir aydınlatmaya çalışalım arkadaşlar. Şu aralar okullarda öyle yanlış kurulumlar görüyorum ki anlattığımda anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi okulların iç zil sistemine kurulan hoparlörleri geçtim. Ne kurulur oraya? Oraya işte kabin kurabilirsin. Normal empedansı 8 ohm olan iki yollu kabin kurabilirsin. Sütun hoparlörleri kurabilirsin. Trafolu sayıya göre. Bunlar halledilir bir şekilde. Esas mesele 23 Nisan gibi, 19 Mayıs gibi etkinliklerde, işte koro gösterilerinde, oyun, halk oyunları gösterilerinde, şiir okumalarda ya da işte konuşmacıların çıkıp velilere ya da öğrencilere hitap etmelerinde öğretmen konuşuyor ya da öğrenci bir şey anlatacak. Her taraftan farklı bir ses geliyor. Ses oraya çarpıyor, buraya çarpıyor, ne söylediği anlaşılmıyor, mikrofonu açıyor, ıslık çalıyor, kısıyor, ses anlaşılmıyor. Bunun birkaç nedeni var. Sayın hocalarım. Bir, yanlış hoparlör kullanıyorsunuz dışarıya. Hani okulun avlusuna hoparlörler kuruluyor ya. Nedir o yanlış hoparlör? Caminin minaresine kurulan hoparlörleri getiriyor kurulumcu arkadaş. Ali benimle gel. Ben size göstereyim şimdi. Siz de anlayın. Şimdi camilerde kullanılan havalı hoparlör ünitleri dediğimiz ünitler, şu ünitler. Bunu alıyor vatandaş. Şöyle gösterivereyim. Şu üniti alıyor vatandaş. Üniti falan kötülediğim yok ha. Çok kaliteli bir ünit. Yanlış anlaşılmasın. Bunun orada olmayacağını söylüyorum. Bunu ister böyle bir kabine tak kasaya, ister böyle bir kasaya tak, ister böyle bir kasaya tak, istersen de şu şekilde minare hornuna tak. Neye takarsan tak yanlış. Okul bahçelerinde bu tür, o tür, ünit türü hoparlörler kullanılmamalı. Şimdi bazı okullarda bu sıkıntıyı çözmek için tamam demişler, biz artık havalı ünit kullanmayalım. Ne kullanalım? Bari demişler kabin kullanalım.
Ha buraya gelmişken şunu da söyleyeyim. Koridorlarda şu tip hoparlörler kullanılır mı? Evet, kullanabilirsiniz. Bu tür hoparlörlerin hepsi koridorlarda kullanılır, yeterlidir. Sadece orada kurulumda kaç adet hoparlör kuracağım belirlenir. Koridorlardan bahsediyorum. Kaç adet hoparlör kuracağım belirlenir. Hoparlör sayısına göre cihaz belirlenir ve hoparlör sayısına göre de cihazın hat trafolu mu, trafosuz mu olacağı, hoparlörlerin de trafolu mu, trafosuz mu olacağı, kaç inç olacağı ayrıca hesaplanır. Kaç inç olmalı? O zaman biz hesaplamayalım. Sen söyle Ekrem Şahin. 6 inç ya da 8 inç hoparlörler okulların koridorlarında zil sistemleri ve anons için yeterlidir. Her koridorda kaç olacak falan o koridorun uzunluğuna göre değişir. Şimdi dış sistem sesinden bir kopmayalım. Ne dedim? Driver unit dediğimiz camilerin minarelerindeki ezanda kullandığımız hoparlörlerin ne üniti ne dış kasaları okulların bahçesinde kullanılmamalı. Çünkü bunlar hava tazyikli olduğu için sesleri çok uzağa atma özelliğine sahiptir ama yakında kulak tırmalar, berbat bir ses olur. Ne söylediğinizde anlaşılmaz. Mikrofonda ötmeden falan kurtulamazsınız. Bu sorunu yaşayan camiler bazen, düzeltiyorum. Bu sorunu yaşayan okullar bazen tutmuşlar, şu şekilde kabinler kurmuşlar. Ali tam karşıya gel böyle. Kabin kurmuş. Tamam, güzel ses alır mıyız böyle kabinlerden? Güzel ses alırsın ama bunların sıkıntısını söyleyelim. Bunu kurmuş. Efendim yağmur değmesin, kar değmesin diye üzerine bir de kutu yaptırmış. Önünü açık bırakmış. İyi de buna yağmur, kar değse de değmese de arkadaşlar, havadaki o dört mevsimi 7-24 dışarıda bu. Havanın neminden, bunlar karton olduğu için içleri şu şekilde kartondur bunlar. Yani göstermek için bunu tuttum. Bu karton neme karşı dayanıksızdır. Çaplanır, zamanla gönyeyi bozar, bobin sürtmeye başlar ve artık sesler bozulmaya başlar. Ses güzel verir mi? Güzel ses verir ama dört mevsim dışarıda bu tür hoparlörler olmamalı. Neden olmamalı diye söyledim. Dedim ki bunlar dayanıksızdır dört mevsime. Şimdi gelelim esas meseleye. Peki ne kuracağız? Eğer sürekli sabit kalacaksa okulun dışındaki o hoparlörler artık biz kuracağız, bir daha dokunmayacağız hocam diyorsan.
Kabinlerin sesi güzel olmasına rağmen hava şartlarından etkilenir ve sesi bozar dedim. Siz buna dışına kılıf da giydirseniz, dışına bir kasa da yapsanız nemden etkilenir, zamanla bozulur. Ama bunların eğer sudan etkilenmeyen modellerini kurarsanız o da uzun yıllar size hizmet eder. Bunun da altını çizelim, hakkını yemeyelim. Ama taşımalı yapacağız biz, sadece törenlerde dışarıya çıkartacağız diyorsan evet öneriyorum, kabin kullanın taşımalı sistemde. Hatta güçlü güzel kabinler kullanın. Kabin kullanın deyince hepsi kabin bunların ama içerisinde çok alt kalite, düşük segment olan ürünler var. Onlardan bahsetmiyorum. En azından orta segmentlere çıkarsanız kabin kurdurduğunuza değer, doğru sonuç alırsınız. Güzel de ses verir. Dersin ki satıcına ya da ararsın, biz de yardımcı oluruz, fikir veririz, marka veririz, model veririz, her neyse. O hava şartlarından etkilenmeyecek kabinler kurulur. Cihaz da ona göre seçilir. Antiparantez. Peki aynı cihazı hem dışarıya, kabinlere, hem koridorlara kullanabilir miyim? Stereo cihaz alırsın. 2 çarpı 4 çarpı alırsın ya da altına power alırsın 2 çarpı 4 çarpı her neyse, bunlar çözülür. Oralara takılmayalım. Esas benim söyleyeceğim. Ya biz taşımalı yapmayacağız. Onun için kabin kullanamıyoruz. Ya sabit duvarlara kuracağız okulun avlusuna. Ne zamanki programımız var o gün kullanacağız dediğinizde, bir başka videoda da buna değindiğimi düşünüyorum. Aqua hoparlörler kullanın arkadaşlar. Aqua hoparlör. Aqua hoparlörlerin özelliği kabin mantığındadır. Kabin mantığındadır. Yani bu kabinin içerisinde bir tane hoparlör, bir tane tweeter var ya, onun için işte kabin hacmi var. İçerisinde devre var. Onun için sesleri güzel veriyor dedim ya hani. Güzel ses alırsınız kabinlerden dedim ya. Aqua da bu hoparlörlerin küçültülmüş, aynı mantıkta dizayn edilmiş, aynı mantıkta yapılmış ürünlerdir. Dizayn edilmiş demeyelim. Aynı mantıkta, yani hoparlörü var, tweeter'i var. Bu tweeter'in okuması gereken frekansları sağlayan kondansatör var içerisinde, direnç var. Yani Aqua kabin mantığında yapılmıştır. Tabii Aqua deyince bunu görüp Aqua zannetmeyin. Bunu ben kırdım, parçaladım, göresiniz içindeki sistemi diye.
İnternete aqua hoparlör diye yazarsanız şeklini de görürsünüz. O cami minarelerindeki hoparlörlerimiz gibi değil. Onların şekli değişiktir. Şık, estetikleri de düzgündür. Sesleri de doğru alırsınız. Yani o hava tazikli hoparlörler gibi ses bir sağa bir sola gidiyor, ne söylediği anlaşılmıyor. O şekilde olmaz. Aqua kurarsanız kabin mantığında dediğim bu. İçerisinde kullanan hoparlörler sesleri net ve temiz verir. Aqua hoparlörü tabii bir tane kurmanızı önermiyorum. Okulun avlusu çok küçüktür, bir tane idare eder falan. O konuşuruz. Okulun nedir ne değildir, mesafe ne kadardır, kaç kişiye hitap edecek, avlu ne kadardır. Biz onları hesaplarız. 2 kur deriz, 4 kur deriz, 6 kur deriz. Yerine okulun büyüklüğüne göre bunlar değişir. Ama toparlayalım. Okulun hiçbir yerinde, ne zil sisteminde, ne anons sisteminde, ne etkinliklerde, konuşmacılarda, şiirde vesaire. Kesinlikle hava tazikli driver ünitler kullanılmaz. Dışının kasası ne olursa olsun kullanılmaz. İkiye indirgedim. Dedim ki ya kabin kullanılsın ama kabin her kabin değil bakın. Sudan, nemden etkilenmeyecek kabinler var. Ya ondan kurdurursunuz, taşımalı sistem yaparsınız ya da dersiniz ki ya biz programlarda indireceğiz. Taşımalı yaparsanız nasıl kullandığınızın bu tip kabin mi, 4 mevsimlik mi önemli değil. Taşıyorsunuz çünkü iş olunca kurdunuz, iş bitti, kaldırdınız, zarar görmez. Sabit olacaksa diyorum, sabit kalacaksa kesinlikle aqua kurun. Tamam, o zaman biz okulumuza 4 tane aqua alalım, iş bitti mi? Cihazınız ona cevap verecek kalitede mi? O da önemli. Aqua'yı kurarsın, cihaz 5 para etmiyor, ayar yapıyorsun, tutmuyor. Efendim, frekans veriyorsun, üst frekansı okumuyor, alt frekansı okumuyor vesaire, bir sürü detay var. Eğer beni ararsanız bu konuyla ilgili cihazınızı sorarım. Cihazınız uygunsa derim ki hocam sizin bu cihazınız uygun, bu cihazı hem içeriye hem dışarıya kullanabilirsiniz. Aqua'da takabilirsin, kabinde takabilirsin, iç sistemde takabilirsin ama o teknik detaylarını bilmem gerekiyor. Şimdi burada bütün teknik detaylara girersem 6 saat video çekmem gerekiyor. O zaman ne yapalım peki bütün teknik detaylara girmezsek? Okulda bir sorun varsa buna benzer durumlarda beni arayın, ben okulunuzu anlayayım. İstediğiniz sistemi ve mevcut sistemi anlayayım ki size yardımcı olabileyim. Hocam şöyle olunca şöyle olur. Hatta bazen gidiyorum okulda güzel sistem kurulmuş, ayarını yapamamışlar. Daha bugün gittim bir okula merkezde. Cihazlar fena değil, iş görür durumda konferans salonunda. Berbat bir ses var, girdik ayarlarını yaptık. Stüdyo gibi ses oldu. Hocam ses böyle olur muydu? Yani ayarda çok önemli arkadaşlar. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Öyle her malzeme satan ayarı bilmez. Her ayar bilen malzeme satmaz. Farklı bir dünya yani. Onun için sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Okullarda da artık güzel sesler duymak istiyor vatandaş ya. Hani ben geçen bir videoda camilerde de artık güzel seslere geçin demiştim yani. Güzel sesler olsun demiştim. Okullarda da buna ihtiyacımız var. Mesela diyor ki hoca, Ekrem Bey diyor, bizim burada konuşmamız diyor, burada bir şey anlayamıyoruz diyor. Gittik 200 metre ileridekileri diyor rahatsız olmuş diyor. İşte hava tazikli hoparlör kullanırsanız öyle oluyor. Halbuki bize 500 metre 300 metre ileri lazım değil ki, okulumuzun avlusundaki insanların doğru ve düzgün net ses almasını istiyoruz. İşte bunu sağlamaya, bu videoda bunu sağlamaya çalışıyorum ki size biraz rehberlik etmeye çalışıyorum. Dediğim gibi ben ararsanız size bu konuda da yardımcı olmaktan mutlu olurum arkadaşlar. Bir başka konuda, bir başka videoda görüşelim. Bu arada kanalıma abone olarak daha fazla kesime ulaşmamızı sağlarsanız onlara da yardımımız olur. Allah'a emanet olun.